Sabun, paket lastiği ve çöp şiş. Bakın ne işe yarıyor. Lavaboda sabunluk yoksa basit bir çözümle sabunluk yapabilirsiniz. Öncelikle sabunu alalım. Çöp şiş yardımı ile sabunun kenar kısmından bir tane delik açalım. Çatlatmadan dikkat edin, nazikçe açıyoruz. Siz de bu harika pratik yöntemi mutlaka deneyebilirsiniz. Öncelikle bakın bu şekilde çöp şişinin deliği açtıktan sonra paket lastiğini bu delikten aynı çöp şiş yardımıyla geçiriyoruz. Paket lastiğini geçirdikten sonra delikten bu şekilde çıkarıyoruz bakın. Sonrasında paket lastiğin iki ucunda tutuyoruz. Musluğa takıyoruz. Hem hijyen hem ekonomik. Siz de bunu denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi geldik asıl adıma. Paket lastiğin iki ucunu musluğun bu şekilde takıyoruz. Bu sayede sabunumuz havada duruyor. Suyun altında erimiyor ve de sürekli temiz kalıyor. Artık elimizi köpürtüyoruz. Ardından duruluyoruz. Harika bir pratik yöntem. Mutlaka siz de deneyin. Aklınızda bu yöntem bulunsun. Kaydet.